Nedir mutluluk? Ağzındaki zeytinin tadını almaya baksana. Ağzında kiraz varken çilek de atayım deme. Mutluluk hakikati arayış ölçüsündedir. Mutluluğu koşullara bağlama. Şöyle olsa mutlu olurdum, böyle olsa mutlu olurdum deme. Mutluluk bütün ilahi sistemin koşullarına uymak, uyamadığın yerde dua ile yardım isteme gayretidir. Gel gönlünde mukimi gör. Gel katrede ummanı gör. Kendini gör, kendini tanı, mutlu olacaksın. Gel Hazreti Rahman'ı gör. Bak lütfunda ihsanı gör. Dünyada mutluluk Allah'ın dünyasında Allah'la olmaktır. Ve insanın ömrü doğduğu an değil, Allah'ı bulduğu an başlar. Bilgenin kanıtı hep mutlu olmakmış. Allah da şah damarından yakınım demiyor mu?
Gel kul ol da sultanı.